Oluşturulan müşteri kaydına şantiye ekleme. Yukarıda bulunan müşteriler sekmesini açıyoruz. Daha sonra şantiye eklemek istediğimiz müşterinin üzerine tıklıyoruz. Yukarıda gördüğümüz şantiyeler tuşuna tıklayarak şantiye listesini açıyoruz. Ve daha sonra burada gördüğümüz ekle tuşu ile şantiye kaydına başlamış oluyoruz. Otomatik gelen müşteri adından sonra şantiye adını giriyoruz ve isteğe bağlı olarak sorumlunun ismini, telefon numarasını ve ortalama varış süresi gibi diğer detayları da ekleyebiliriz. Tüm işimiz bittikten sonra burada bulunan kaydet tuşu ile yeni şantiyemizi eklemiş bulunmaktayız. Dilersek burada bulunan düzenle tuşu ile eklediğimiz şantiyede düzenlemeler yapabilir ya da dilersek sil tuşunu kullanarak oluşturduğumuz şantiyeyi sistemden kaldırabiliriz.